Selamun aleyküm arkadaşlar. Bayram lokmalarımız. Hayırlı bayramlar. Cümleden bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Allah'ım nice hayırlı güzel bayramlara nasip etsin kavuşturmayı inşallah hepimizi. Hiç iyi olmadı. Şu patlayabilir, yüzüme gelebilir. Onun için dedim iyi olmadı diye. Göz oldu çünkü onda. Allah korusun, patlarsa yanarız. Evet, maşallah çekelim arkadaşlar. Bu lokma çok tehlikelidir yapması. Patlama imkanı olabiliyor. O yüzden dedim. Şöyle arkadaşlar. Lokmalarımız. Kıpkırmızı lokmalar. Kıpkırmızı.
Teyze.
Efendim aşkım.
Teyze teyze. Çok oyun yükledi.
Ha.
Ne yükledin?
Ne oyunu yükledi?
Çok oyun.
Çok oyun yükledin.
Hı hı.
Ha, ah ulan ah.
Bak. Baksana. Attı.
Teyzesi çok oyun yüklemiş. Sen oyun yüklemeyi bilebiliyor musun?
Hı.
Niye, nasıl biliyorsun? Hayırlı bayramlar de.
Hayırlı bayramlar. Aleyküm şeyden.
Bayramınız mübarek olsun de.
Kemerini göster, kemerini. Gel gel yanıma gel. Yanıma gel.
De ki bayramınız mübarek olsun de.
Bayramınız mübarek olsun da.
Hadi bakayım.
Bayramımız mübarek olsun.
<laughs> Bayramınız mübarek olsun.
Teyze oynar. Oynar mı?
Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar bayramlarda?
Oynar. Teyze, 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 teyze oynarsana.
Bir sürü oyun yüklemesin Batı on tane oyun yüklemiş.
Onun için diye teyze, teyze oyun yükledim diye.
Mesela yaptığın zaman kızım bir kilo unda böyle bir hamur yoğurabilirsin. Maya ile yoğur. Bir tane yumurta, bir bardak süt, sütle bir kilo una. Hemen böyle az böyle yağ koyup, biraz yağ fazla koyacaksın çünkü e, az yağda kızarmıyor bu biliyorsun. Ama pıtırsız olacak. Unun elenmiş olacak, pıtırsız olacak. Hiç pıtır olmayacak içinde, patlar yoksa yüzüne. Böyle unu kız şey yağ kızdırdıktan sonra içine küçük küçük kesip şöyle kuyruksuz vaziyette bir tane tabağa böyle yağ koyarsın. Yani yağ koymazsan kuyruklu olur lokmaların. Fare kuyruğu gibi kuyruğu olur sonra. Her seferinde böyle batıracaksın yağı. Makine misali yanılmadan böyle sıkacaksın lokmaları. Tamam mı? Her zaman ananız sizinle bulunmaz. Ananız bir gün yatağa düşer, ölür gider. Siz yapacaksınız, yedireceksiniz millete. Çoluğunuza, çocuğunuza bunları. Bir gün öğrenin yani. Bir gün sizin yapmanızı isteyeceğim. Hiç elimi sürmeden sizin yapmanızı isteyeceğim bundan. Tamam mı? Hamuruna, mayasına, hiçbir şeysini elimi sürmeyeceğim. Bak, azıcık da olsa kuyruğu olmuş, gördün mü? Şimdi bunu böyle koyuyorum ki lokmalar içine batsın, güzel kızarsın diye arkadaşlar. Bizim vazgeçilmezimiz. Kastamonu yöresinin vazgeçilmez lokması.
Bir de bunun tatlısı oluyor.
Evet, tatlısı oluyor da biz pek tercih etmiyoruz tatlısını. Biz normal tatlı yapıyoruz. Tatlılarımız burada. Bak. Tatlılarımız burada işte. İşte. Yarısı yendi, bayram tatlısı yendi. Bu ıslanacak şimdi.
Bir önceki videomda vardır. O tatlıyı yedik. İki tepsi yapmıştım. Bir tepsisini ıslamamıştım. Bir tepsisini şerbetledim. Ee, o bitti sayılır. İki üç şey kalmış. Bir tabak tatlı var orada. Biz boğazımızı çok seviyoruz arkadaşlar. Ve onu ıslayışla beraber millet bir hücum etti, bitirdi. <laughs> Biraz da sahile koydum gittim. Orada bir kızlar vardı. Kızlara falan ikram ettik. Ondan sonra öyle bitirdik onu. Oo, lokmamız düştü. Videoyu durdur, o lokmayı oradan al. Şöyle gölgeye geliyorsun, gel. Kızarsın, az bir hamurum kaldı. Yani dört kere daha dökerim. Tabii tasta tatlı soğuk şerbet var ya.
Hmm.
Tatlısını yapacağım şimdi.
<laughs>
Bir de tatlısını yapayım.
Ben istedim diye.
Evet. En sonunda. Ay vurma. Şerbetini bana bir tasa koy ve soğuk şerbet var orada.
Tamam.
Hemen altını verelim. Önce kısık ateşte sıkıyorum. Ondan sonra veriyorum. Güzel iç içe kalmasın. Bu benim kızartma kevgirim arkadaşlar. İyice ne kadar yıkasam böyle kararık duruyor. Yeniden kevgir almam lazım.
Ama bu e, böyle karalık <laughs> var ya.
Spon.
Bunda daha çok böyle lezzetli oluyor.
Ee, sponsorlara duyurulur. Bana sponsor olacak birisi varsa kevgir ısmarlayabilir, gönderebilir bana.
Evet arkadaşlar.
Onun da reklamını yaparım bu arada.
Lok- lokmalarımız şöyle. Evet. Bu kadın becerikli. Şöyle. Telefonumuzun ışığı biraz şey ama
Şöyle şöyle bu taraftan gör ki bak şöyle çek ha. Öyle çek ki güzel dursun. Beyaz mı durdu? Benim gözlerim mi görmüyor?
beyaz duruyor biraz telefondan dolayı.
Öyle mi?
Hı hı.
Normalde güzel kızartmaya çalışıyorum ama ya benim gözlerim de iyi görmüyor ha bu arada.
Yok yok, çok kızarık da beyaz görünüyor. Ben şimdi kendi telefonumdan çekerim.
Telefonum yok tabii arkadaşlar. Telefonum biraz kötü. Yani kameram kötü yani. Anlayacağınız. İnşallah iyisini alacağım. Allah büyük. Şu mübarek bayramlarda Allah bana, ben size inşallah bu videoları göndereceğim.
Tamam. Evet arkadaşlar, tatlısı. Lokmamızın tatlısını yapıyorum. Soğuk şerbet. Arkadaşlar bak, burası soğuk şerbet. Cos. Lokma tatlısı arkadaşlar. Evet. Tıkır tıkır. Hemen bunu tatlının içinden alacağız.
Bekle.
Ee, bu tat, bunu hemen alacağız bunun içinden. Benim kızım alacak ben lokmayı dökerken. Başka tabağa alacak. Şerbetin içinden. Evet, hemen bir kere daha dökeyim ben. Yani küçük küçük döküyoruz bunu. Yani normal lokmadan küçük döküyoruz bunu. Şöyle biraz daha küçük. Şöyle. Hadi sen onları durdur. O şerbetleri içinden al, yumulcamasın. Evet arkadaşlar, lokmamız bitti. Daha ellerimi yeni yıkadım. Başım dedim böyle alayım mı? Çünkü başım yukarıdaydı. Sizlere selam vereyim. Hayırlı bayramlar. Bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Kurban bayramınız. Allah'ım nice bayramlara erdirmek nasip etsin. Lokmamızı bitirdim. Burada da e, tatlısını yaptım. Soğuk şerbete koydum. Vardı şerbetim. Böyle de beyaz lahana sarmam var. Evet arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.